Merhaba arkadaşlar, Emsan'a geldik. Bakalım ne var ne yok. Bayağıdır gelmediğimizin siz de farkındasınızdır umarım. Nereden başlayalım? <laughs> Bu pembişler dikkatimi çekti. Bunlardan başlayalım. Bu ürünlerde bir alana bir bedava varmış. Evet. Bakalım fiyatlar nasıl? 900 lira. Bir alana bir bedava. Bu set olarak değil, tek tek satılıyor galiba. Evet. Bir alana bir bedavaymış. Şu da 26 santimlik tavası. 1300 lira. Evet. 1300 lira onun fiyatı. Evet. Bir de böyle mikserler var girişte. Bunlar 3500 lira. Çok satan ürünlermiş bunlar. 3500 lira. Böyle gördüğünüz gibi iki tane de rengi var. Evet, burada da 8 parça tencere seti var. 4 tane tencereden oluşuyor. Evet. Çeliği de gayet beyaz ve güzel görünüyor. Fiyatı 3000 lira. Evet, bu bıçakların fiyatını da söyleyeyim size. Bu setin fiyatı 800 lira. Evet, Emsan'ın bıçakları nasıl oluyor bilmiyorum. Hiç kullanmadım. Bu da 800 lira. Evet. İyidir herhalde. Bu da böyle daha değişik, daha büyük. Bunun fiyatı bir saniye bakalım. 700 lira. Evet, burada böyle bir çeyiz paketi var. Bu paketi tek tek alırsak eğer, tek tek aldığımızdaki toplam fiyat 50.000 lira. Ama bunları böyle paket olarak alırsak 28.000 liraya kadar inmiş oluyor fiyatı. Bakın bu yemek takımını şöyle ışık bozuluyor. Şurada çekeyim. Hı. Çok beğeniyorum. Çok zarif. Hiçbir zamanda böyle modası geçmeyecek bir şey. Çünkü moda olmamış bir şey olmuş oluyor. Modası da geçmez muhtemelen. Çok zarif. Porseleni falan da çok çok güzel. Gerçekten çok güzel. Yani bu takımın içinde 12 kişilik bu yemek takımı var. Böyle 8 parça çelik tenceresi var. Tost makinesi var. Evet, tost makinesi de güzel görünüyor. Kahve makinesi var. Kahve makinesi hem sütlü hem de normal Türk kahvesi yapıyor. Çaycısı var. Kahvaltı seti var. Bir de çatal kaşık bıçak seti var. 28.000 lira fiyatı. Çok çok iyi bence. Yani burada beğenmediğiniz bir şey varsa başka bir ürünle değiştirebiliyorsunuz. Belki fiyat farkı olabilir. Evet, fiyat farkı mutlaka oluyordur. Bilmiyorum.
Size başka ne çekeyim? Bakın bu tencereler de çok çok güzel. Böyle kare şeklinde tencereler. Valla içi falan da çok güzel görünüyor. 5200 lira bunun fiyatı. 3 tencere ve bir tane de tavası var. Evet, bu da çok güzel görünüyor. Bunlar yapışmıyordur kesinlikle bence. Bunların garantisi var mı çizilmeme? Yok değil mi? Evet, çizilmeme garantisi yokmuş ama her yerde bunlar böyle zaten. Yani yapışmama garantisi veriliyor, çizilmeme garantisi verilmiyor. 5200 lira onun da fiyatı. Evet, az önceki paketin bu da böyle bir versiyonu. Yemek takımı bakın böyle takımda alabiliyoruz. Çok güzel bu yemek takımları, çok zarif. 2 tane kayık tabağı, yani 3 tane var. Birisi büyük, bir tane de kasesi var. Kahvaltı seti var. Bakın bunun böyle çaycısı ve kahve makinesi. Böyle krem rengi. Tost makinesinin yerine burada mikser var. Çelik tencere yerine bu şekilde yapışmaz tencere var. Kapakları da silikon. Çok güzel. Fiyatı da 28.000 lira. Bakın bu tencereler de çok güzel. Yani tavası da var, tenceresi de var böyle. Gerçekten çok güzeller. Evet, bunun fiyatı 1200 lira. Çok ağır bunlar biliyor musunuz? Baya böyle demir gibi, taş gibi değişik bir şey. Bakın bu da tenceresi 2000 lira. 24 santim tencere. Böyle tepsisi falan da var. 1500 lira bu fırın tepsisi. Bayağı da büyük. Böyle bunlar. Evet. Burada da bu şekilde 3 tencere ve bir tavadan oluşan tencere seti var. 5000 lira bunun fiyatı. Bakın böyle bıçak seti de varmış. Şöyle göstereyim. Evet. Bu bıçak setinin fiyatı da 900 lira. Böyle. 900 lira. Evet. Böyle beyazı da var. 900 lira fiyatı. Evet, buradaki tavalar böyle minicik minicik minicik. Çok tatlılar. Bu üçlü set böyle. Üçlü sahan seti. Kapağı falan her şeyi çok güzel. Boy boy. Gerçekten çok güzel. 1000 lira bunun fiyatı. Sonra bu da böyle sahanı var. Kulplu tavası. Bir de böyle derin tenceresi var. Bunlar ama hepsi küçük küçük. 1200 lira bunun fiyatı.
Sonra böyle üçlü tencere var. Yine bunlar da böyle minik minikler. Bakın çok küçük olduklarını kulplarından anlayın. Şöyle. Çok güzeller. Evet, 1300 lira bunun fiyatı. Bu da böyle ikili tava seti. Bunun fiyatı da 800 lira. Evet, böyle bir tencere seti var. 3 tencere ve bir tavadan oluşuyor. Evet, çok güzel. 2700 lira bunun fiyatı. Gayet güzel. 2700 lira. Hemen şu arkasındaki tencere seti de. Bu da 7 parça. Nasıl oluyor bu? 5, 6, 7. Yani iki tane böyle tenceresi var. Bir tane tavası. Bir de şöyle servis kaşıkları var içinde. O şekilde 7 parça olmuş oluyor. 2000 lira bunun da fiyatı. Evet, bu da Emsa'nın Beykoz fincan seti. 6 kişilik bunlar. Fiyatı da 700 lira. Bu da 800 lira. Böyle bir şey. Ay çok güzelmiş. Bakar mısınız? Tabağı falan. Oldukça güzel. Yani şöyle içerken kaldırıyorsunuz. Sürpriz. Evet. Çok güzel. O yeni gelmiş bu arada. Daha önceden yoktu. Evet. Böyle güzel bir fincan daha var. Bu da 6 kişilik ve rengi çok hoş. 1000 lira fiyatı. Evet. Bu da 300 lira. Evet, bu fincan takımları da çok güzel ama bunlar 2 kişilik mi? Evet, 2 kişilikmiş. Fiyatları da 300 lira. Çok güzel görünüyorlar. Renkleri çok böyle yumuşacık renkler. Çok beğendim. Evet, gayet güzel. Burada da böyle incili fincan takımı var. 600 lira bunun fiyatı. 6 kişilik muhtemelen bu. Evet, kalıplara gelirsek arkadaşlar. 400 lira bu kalıp. Döküm bunlar. Ve buranın kalıpları çok kaliteli gerçekten. Bakın böyleler de var. Bunlar da 400 lira. Böyle. 400 lira fiyatları. Çok güzel. Evet, böyle renkleri var. Farklı farklı. Bu da düşmez inşallah. Evet. Sonra bu da 400 lira. Evet.
Bakın keklerin üstüne çikolata sosu falan döküyorsak bunlar bence çok kullanışlı olur. Buraları böyle şey ya, oyuk oyuk ya, gerçekten çok kullanışlı olur. Bunun fiyatı da 370 lira. Diğerlerinden bir tık daha uygun. Bu da 400 lira. Bakın bu kalıbı da beğendim ben. Evet. Bunu da neresinde yazıyor? Evet, 370 lira bu da. Evet, bu ne kadarmış? Bu da 400 liraymış. Evet, böyle üçlü cezve seti var. Fiyatı da 570 lira. Evet, 1200 lira bunun fiyatı. Gayet de büyük. Bunlar da tekli satılan ürünler. Mesela bu kasenin fiyatı 170 lira. Bunun fiyatı ne kadar?
900.
900 liraymış fiyatı. Çok güzel. Bakın böyle kupası var. Kupanın fiyatına da bakalım. 320 lira kupanın fiyatı. Evet. Bu da emaye kurabiyelik. Neyse, bunun fiyatı yazmıyor ama önemli değil. Bakın bu da yeni gelmiş. Fiyatı 1700 liradan 1400 liraya inmiş. 12 parça. Evet. Böyle, bu da güzel bir şey. Aa, bakın. Resimleri biraz farklı. Mesela bununla bu farklı. Ama bunların hepsi aynı galiba gerisi. Evet, farklıymış. Böyle bir set. 1400 lira bunun fiyatı. Şu da 5500 lira. Böyle damla şeklinde. Bunun böyle fincanı var ama. Çay fincanlı bu. Çay fincanlılar genelde bir tık pahalı oluyor zaten. Evet, 3500 lira bu takım. Bu da daha bence tatlı bir şey. Bakın fincanı da çok güzel. Kendisi de çok güzel. Böyle en azından çiçekli böcekli. Evet, çok güzel. Bunun fiyatı da 5500 lira. Şuradaki damlalının böyle renklisi.
Evet. Bu da 5500 lira. Bunlar daha önceden vardı zaten. Evet, bunlar da 18 parça yemek takımları. Bunların tatlı tabakları yok. 2300 lira bunların fiyatı. Evet. O beğendiğim modelden. Gayet güzel gözüküyor. Bu da 3000 lira. 18 parça. Bunun da yine tatlı tabağı var ama nesi yok? Çukur tabağı yok galiba. Kocaman bir kasesi var. Bilmiyorum. Evet, bu da 18 parça. 3500 lira bunun fiyatı. Bu takımda 29 parça. 6500 lira bunun fiyatı. Bu da gayet güzel bir şey. Bakın tuzluğu da böyle. Şöyle beyazları çekerken görüntü kıpır kıpır ediyor ya. O yüzden beyaz çekmek istemiyorum aslında. Ama size de göstermek istiyorum bir taraftan. Evet, 3000 lira bu set. Kahvaltı seti. Bu da çok güzel. Hem sade hem de güzel, şirin ve fincanlı. Evet, böyle istiyorsanız. Bakın bunlar böyle tel süzgeçler. 150 lira bunun fiyatı. Evet. Böyleler de var. Bunun fiyatı 200 lira. Evet, bu gördüğünüz çay seti. Böyle 6 kişilik. Tepsisi, tabakları, çelik. 2800 lira bunun fiyatı. 2000 lira bunun fiyatı. Evet, bu ürünler de tek tek satılıyor. Bakın böyle biraz değişik bir şey. Kapağı da cam değil. Kupları falan her şey farklı biraz. Şöyle de gösterebilirim. Sanki çelik değil de gümüş. Öyle gibi. Tek tek satılıyor bunlar. Şu küçük olan tencere 1500 lira. Büyük olanı 1700 lira. Şu. Öyle fiyatları da değişiyor. Bakın burada da düdüklü seti var. Bu ikili düdüklü seti. Birisi 4 litre şu küçük olan. 6 litre de büyük olan. 3700 lira bunların fiyatı. Evet, bu da düdüklü seti. Bu şekilde kulplu. Bunun fiyatı da 4400 lira.
Bu da böyle bir granit set. Kahverengi bu. 2700 lira bunun fiyatı. Bakın böyle bir şey. 3 tenceresi ve bir tane tavası var. Evet. Bunu da seviyorum ben. Gayet güzel görünüyor. Böyle sıcak da bir duruşu var. Bunun fiyatı 5500 lira. Tencereleri böyle. 3 tane tenceresi, bir tane tavası var bunun yine. Çok güzel. Bakın bunlar da böyle kavanozlar. Bu şekilde. Evet. Mesela bunun adet fiyatı 420 liraymış. Böyle açılıyor. Bu şekilde açılıyor. Böyle de kapanıyor. Büyük olanın fiyatına bakalım. 430 lira. Büyükle küçük arasında fiyat farkı pek yok. Evet. Çok güzel. Bakın burada çelik tencere seti var. 4 tane tenceresi var bunun. Bir tane de sos tavası var arkada. Bunların fiyatı 4000 lira. Bakın tencereleri de güzel. Gayet güzel gerçekten kullanışlı. Yani boyutları falan gayet kullanışlı. Şu alttaki tencereler de 5000 lira. Bakın bu tencerenin şöyle bir parçası var. Evet. Böyle ızgara gibi. Hani bir şeyleri pişirmeye. Altı da aşırı derecede kalın ve çok ağır. Yani o şekilde yapmışlar. Hani et falan pişirmek için yapmışlar bunu. Hani bunlar o kadar değil diyeceğim de bunlar da ağır. Bakayım. Evet, bunların hepsi çok ağırmış gerçekten. Tabanı kalın ve yerinden kalkmıyor. O kadar ağır yani. Çok güzel. 5000 lira bunun fiyatı. Evet, ben çok beğendim bunu. Özellikle şu tenceresini çok beğendim. Gerçekten kullanışlı bir şey. Evet, size birkaç tane de yemek takımı, büyük yemek takımı çekeceğim. Böyle ışıklar kötü ama idare edin yine. Yani modelleri görmenizi istiyorum. Şöyle bakın. Böyle desenleri var. Bunlar 28.000 liradan 19.000 liraya inmiş. Bunların yanında da çatal kaşık bıçak setleri hediye. Evet. Böyle bir takım da var. 12 kişilik bunlar. Bunun yanında da 28.000 liraya çatal kaşık bıçak seti, tencere seti, kahvaltı seti, tost makinesi, çay makinesi, bir de kahve makinesi var. Yani az önce yani ilk girişte göstermiştim ya çeyiz paketi. Bunlarla da aynı fiyat olmuş oluyor. Evet, bunlarla da aynı şekilde.
Evet, tam bırakacaktım artık. <laughs> Videoyu sonlandıracaktım. Şu takımı gördüm. Gerçekten çok güzel görünüyor. Evet, 19.000 lira bunun fiyatı. Çok çok güzel. 19.000 lira. Biraz yüksekte olduğu için tam net çekemiyorum size ama çok güzel. Bu da 19.000 liraymış. Ama bu daha güzel. Neyse. Buradan çekeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Videomu beğenmeyi, abone olmayı da lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.